Peki şimdi etkisini göstereyim. <laughs> Merhaba arkadaşlar, Irmak ile Yemekler Kulübü'nün bir başka bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sosis mumyalayacağız. Neden? Çünkü Halloween kutluyoruz.
Çin takvimine göre.
Ama Çin takvimine göre. Çünkü bugün Temmuz'un kaçı?
Değil mi?
yirmi bir. Normalde Halloween Ekim'in otuz biri. Ama biz dedik ki neden kutlamayalım? Böyle bir zorunluluğumuz yok. İlla otuz birinde kutlamak zorunda değiliz. O yüzden malzemelerimize geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar iki malzemeyle sosis mumyalayacağız. İhtiyacımız olan tek şey milföy hamuru ve bunları ince ince kesmemiz gerekiyor. Bir de sosisimiz var. Böyle bu şekilde kesebilirsiniz. Bunları sargı bezi gibi düşünüyoruz. Öncelikle böyle başı ağrıyan bir birey gibi sarıyoruz başını. Sonra buraya bir yüz mesafesi bırakalım. Şöyle bu onun suratı olsun. Sonra gövdesini sarmaya başlayalım.
Bizim çocukluğumuzda şey vardı, hatırlıyor musun?
Scooby-Doo.
Tutankamon diyecektim. <laughs> Mumyalanmış. Geziyordu ya ortada mumyalı mumyalı.
Ben gerçekte böyle hareketlenen mumya görsem orada bir <laughs> orada bir şeylerin yanlış gittiğini sorgularım yani. Önce bir doktora giderim. Sonra hacılara, camiye giderim, bir dua, bir Allah'a <laughs> sığınırım yani, anladın mı? Ya gerek yok, inşallah öyle bir şeyle karşılaşmam. Ama işte hayat da böyle biraz da neyle karşılaşacağını bilemiyorsun. Mumya bile çıkabilir.
Bilemiyorsun aynen.
Peki Cadılar Bayramı hakkında ne düşünüyorsun? Nedir sence Cadılar Bayramı?
Bence
Arkadaşlarımıza anlatır mısın Cadılar Bayramı'nın ne olduğunu?
Cadılar Bayramı eski Türklerden çıkmış. Yılda bir kere kendi evini ziyaret etmek için ruhuyla eve geliyormuş. İnsanlar da ruhu korkutmak için beyaz çarşaflar giyiyorlarmış ki o ruh o eve gelmesin diye. Gerçekten Halloween, Halloween ama.
Halloween. İnsanlara yanlış bilgi vermiyor, utanmıyor musun?
<clears throat>
Böyle bir şey var mı ya?
Gerçekten araştırmaları ve bir bilgiyle kardeşim hiç kimsenin bir şey bilmediği bir yerde herkes her şeyi bilebilir yani aynen.
Araştırmanı öneririm. <laughs> Herkes her şeyi bilebilir.
Bokunu çıkarmışlar.
Bizdeki şeker bayramı gibi diyebilir miyim? Peki büyük cadıların küçük cadıların ellerini öptüğünü düşünüyor musun bu bayramda? <laughs> Bir cadı geleneklerimize sahip çıkıldığını düşünüyor musun?
Cadı geleneklerine dokundurma.
Peki şeker bayramı mı, cadılar bayramı mı?
Şeker bayramı tabii ki. Kendi bayramımız daha güzel bence ama
Yani mesela kostüm giymek falan ister miydin? Bu olmadı bu arada. <laughs> Bak bunu gerektiği gibi mumyaladığımı <laughs> düşünüyorum. Ama bunda bir sıkıntı var. Ne diyorsun?
bu mumyacı, mumyacı başı bunu görse senden utanırdı bu arada.
Bunu bir daha sarayım mı? Ben bunu bir daha sarayım. Bekle. Bunu düzeltebiliriz.
Demek ki sen mumyacılık işi yapamayacaktın Irmak. Eski zamanda yaşasaydın.
Abi ben zaten mumyacılık sektörüne girmek gibi bir derdim yok benim. Lütfen LinkedIn'da böyle bir ilan varsa da <laughs> lütfen beni şey yapmayın, aramayın yani. Dur biraz şey mumya gibi yalap şalap sarayım mı?
Ve on bin dolar verseler. Hadi bak yüz bin dolar.
yüz bin dolar ayda.
Ayda değil ya, bir mumyalamaktan alacaksın. Yapar mıydın insanların?
Ölü mumyalayacağım.
Evet.
Yok.
Falan.
Ya saçmalama, yüz bin liraya hiçbir şey yapmam. Dolara yapmam yani.
Euro, pound, sterlin.
yüz bin pound. Ama nasıl şartları nasıl mesela böyle?
Mumyalayacaksın yaşasın.
Ama hiç koku almayacak mıyım? Yok, ben yapamam. Böyle şeyler konuşma videomda lütfen. <laughs> Bu daha iyi oldu. Bak mumya gibi oldu. Değil mi?
Evet. Halloween zamanı şey yaparız.
Videoda şey dalga geçeriz Halloween demenle.
Ya salak ya.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şuraya bir Halloween metre koyabilir miyim? Tam şuraya.
Hayır ya, utandırma beni.
Ay sanki herkes çok iyi İngilizce konuşuyor da ama bir kendine baksın. Pardon. Bir de bu kız Kanada'da okudu. Of. Of.
Akıyor işte gayet güzel bir şekilde. <laughs> Daha ne istiyorsun?
Daha ne istiyorsun? Adamın suratını tam saramadım ya.
O suratına ne yapacaksın? Neyle göz yapacaksın?
Şuradan.
Gene milföyden düşer ki onun gözü.
Yok, milföyden değil. Şey mi yapsak acaba adamın gözlerini?
Zeytin.
Zeytin mi?
Evet.
Aa, var mı zeytin? <laughs>
<laughs> Şaşırdım, soruma şaşırdım.
Pe peyn... Hayır yani küçük tutturabilir miyiz onu düşünüyorum. Bu böyle oldu mu?
Çok tatlı oldu ya.
İyi tamam bunu.
Tatlı tatlı küçük mumyalar oldu. Gerçekten.
Bir de buna bak.
<laughs> Çok saçma.
<laughs> Bunu alçıya almışız gibi oldu. <laughs> Bu çok mumya gibi olmadı. Neyse, sağlık olsun. Her türlü yeneceğine inanıyorum. Bir önceki videomuzun çok tuttuğunu söylemeliyim arkadaşlar. Şu ana kadar YouTube'da inanılmaz izlenmiş. on beş kişi izlemiş. Ama bu videoyu <laughs> bu videoyu yayınladığımızda eminim daha da artacağına eminim yani. on sekiz. <laughs>
Irmak sen bayağı alıştın mumyalamaya ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Elim alıştı. Galiba yüz bin dolarlık teklifi kabul edeceğim.
Gerçekten.
Bu böyle oluyor gibi.
Bunu kimi hayal ederek yapıyorsun peki?
Mumyalamaya hazırsan. Bu soruyu sana ben soracaktım. <laughs> Bu soruyu sana ben soracaktım.
Kaçamazsın.
Arkadaşlar, yemek yaparken rahatlamanın başka yolu da yani biraz da sinirinizi, stresinizi, yapmak istediklerinizi bu yemeğe aktarmaktır. Yemeğin eminim daha lezzetli olacağına eminim.
O mumya.
Mesela sizi iş yerinde canınızı sıkan e, bir çalışma arkadaşınız, bir müdürünüz vesaire olabilir yani. Onu mumyaladığınızda tabii ki asla yapın demiyoruz. Böyle bir şey de imkansız. Valla Türk Polis Teşkilatı ensenizde biter. Hapislerde çürürsünüz. Sakın böyle bir şey yapmayın. Ama yani bunları <laughs> hayal ettiğinizde insan bir rahatlıyor yani. İş yerinde stres yok. Özel hayatınızda sevgiliniz sizi canınızı sıkıyorsa, ayrıldıysanız böyle bir, bir genişleme hissediyorsunuzdur diyeyim.
Mumyalarken mi?
Evet, bir ferahladım yani ben şu an derdimi, kederimi mumyaladım. <laughs> Piramidin köşesine atacağım birazdan. Yani fırına. <laughs> Tabii birazcık şunu kesebilirsem. Milföyüm bitti. İki, iki, iki tane çıkarmışız bu arada.
Biz seninle Mısır'a gitsek sen şey diyecek misin gibi hissediyorum.
Ay ben gitmek istemiyorum Mısır.
Neden ya?
Çok sıcak.
Mısır çok güzel, otantik bir şehir.
Arkadaşlar dışarısı otuz beş derece. Mısır eminim şu an daha da sıcak.
Ha şimdi değil canım.
Sıcak. <laughs> Sıcak değil ama asla sıcak.
Mısır'a gitsen şey diyecek misin gibi hissediyorum işte, ben sizin mumyalama şeyinizi biliyorum.
<laughs> Milföyle.
Hani formül bende de var.
Milföyle mumyaladığınızı biliyorum.
Oturup bunu tartışıyormuşsun düşünsene insanlarla.
Sınır dışı ederler beni muhtemelen. Bir daha da almazlar diye düşünüyorum.
Bence Mısır kültürüne yatkın olduğun için seni tebrik edebilirler.
Mısır kültürüne mi yatkınım? <laughs> Ne? <laughs> Mısırlılar Birliği Derneği <laughs> şey diyormuş. Ne? <laughs> Piramitleri başıma yıkarlar valla. Hiç öyle bir şey olmaz. Şimdi birazcık daha sarayım.
Onu neden çok sardın? Acaba onu yaparken düşündüğüm kişi...
<laughs> Bir hınçla sardım bunu. Allah belanı vermesin diye. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şunları da birazcık sarmam lazım. Çünkü ben bunu bir videoda izlemiştim arkadaşlar. Birazcık daha yani hamurla sarıyorlardı. Ben gerçekten çok az sardım.
Bence yeter. O kadar da milföy, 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 milföy <laughs> yani abartmasak.
Milföy. Yok, o kadar kalın durmuyor.
Kalın durmasından değil de çok abarttın bence.
Yani işte bir mumyayı da zaten böyle sarıyorlardır diye düşünüyorum. Aç bakayım Google'dan bir tane mumya fotoğrafı bul, bize koyalım ekrana.
Tamam, koyacağım. Sen ne düşünüyorsun peki <clears throat> Halloween hakkında? <laughs> Halloween.
Hani <laughs> bir metre artıyor bak, taksimetre dönüyor şu an.
Artık
Vallahi arkadaşlar ben Halloween hakkında şöyle düşünüyorum. Şov, çoluğunu çocuğunu kostümle hiç tanınmayacak bir şekilde hiç yabancıların evine şeker yollamaya gönderiyorsan sen yürek yemişsin <laughs> kardeşim.
eskiden ama sanki ortam böyle değildi.
Ya ne?
Evet.
<laughs> Ne? Yani evet, biraz Amerika'da yaşasaydım çocuğumu göndermezdim. Bir etraf manyak dolu kardeşim.
Evet.
Yiyor mu? <laughs> Ne yemiyor şahsen. Bak burada bütün firavunlar yatıyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi bunları böyle fırına vereceğiz tabakla. <laughs>
<laughs> Tamam.
Annelerimiz falan hep böyle yapardı. Yalan, benim annem hiç böyle şeyler yapmaz. Bu oldu herhalde ya. Sileriz değil mi? Bir süreyim ruj molası. Çünkü Chanel. <laughs>
Ben sana demiyor muyum reklam almadığımız sürece hiçbir şey tanıtma diye.
Aa evet, neyse. Neyse, marka vermeyeyim.
<laughs> Ama şana.
Birazcık acıkmaya başladım. Hemen Nur'u mumyalıyoruz. <laughs> Burada iki tane fazladan milföyüm var istersen.
Denesene ya, parmağım mumyalı hadi.
Hadi gel. Yani düşün, seni mumyalarsak nasıl olacağını düşün.
Bir şey söyleyeceğim. Bu mumyalama değil, beş bir yerde taktım ama bana gerçekten.
<laughs> Dur bir dakika. Şimdi benimle birlikte fırına geliyorsun. <laughs> Hemen geliyorsun.
Allah'ım. Hansel ve Gretel çocukluk anılarım. Cadı gibisin ya. Beni fırına atacak, şuna bak.
Yiyeceğiz.
Onu çöpe at.
Maalesef. Nimetle şaka oldu. <laughs> Üzülerek söylemeliyim ki bunu artık çöpe atmalıyım.
Bak yine düşüyordum gülerken. Onlara nasıl göz yapacaksın? Valla merak ettim.
Bunların üzerine
Hı hı. Salça sosu mu dökeceksin?
hayır peynir koyup, ki peynirin duracağını hiç sanmıyorum.
Hmm. Bence de.
Acaba hamurdan mı minik gözler yapsam? Üzerine de bir tane çörek otu koyarım. Ne dersin?
Hmm. Direkt çörek otu koy.
Doğru.
Mumyanın şeyin üstüne koy. Ne, ne olacak? Kim ne bilecek? <laughs> Kim hayatında gerçek mumya görmüş?
Arkeoloji müzesinde var gerçekten mumya görmek isteyenler varsa aranızda biraz da bilgi.
Çok korkutucu ya. Bir şey söyleyeceğim.
Niye konuşamadım?
Onun üstüne yumurta sürecek misin?
Hala konuşamıyorum. Aa, evet, sos mumyaları yumurtalayacağız arkadaşlar.
Neden?
Çünkü üzeri kızarsın diye.
Sürmeyince de kızarıyor ya.
Çünkü hayır. Kızarmıyor. Güzel kızarmıyor. Bunlara gözü nasıl yapacağız?
Bence çörek otunu içine sok.
<laughs> Ne? Bu asla böyle olmaz.
Şu hamurun üstüne yapıştı, ne olacak ya?
Böyle mi?
Evet. Irmak bu Japon oldu. Gerçekten.
Pokemon'daki buruk olmadı mı? <laughs>
Gerçekten düşük bütçeli <laughs> sanat.
Bunların üzerine de son bir kez e, yumurta sarısı sürüp fırına veriyoruz ve artık mumyalarımızı bitiriyoruz.
Evde yumurta fırçası olmaması seni üzüyor mu?
İki saattir az önce başka bir şey yaptık ve yumurtayı çatalla sürmek zorunda kaldım. Gerçekten bu beni çok yordu. Şimdi bunu beyazını çaktırmadan nasıl ayırabilirim?
Irmak yemekte usta olduğunu iddia ediyor bu arada. Hani yemekte gerçekten çok harika, eli aşırı lezzetli ama yumurtayı sarısıyla beyazını birbirinden ayıramıyor. Öyle de bir özellik.
Birazdan o, o görüntüyü çekmiştik neyse ki. Onu size paylaşırım ama gerçekten yumurtayı ayırma konusunda bir sıkıntı yaşıyorum. Onun dışında başka bir problem yok.
Öyle de bir özelliği var yani. Yumurtayı ayıramıyor arkadaşlar.
Yemekte harika olmanın bir başka yolu da yumurta ayıramamaktan geçer. Bunu bütün şefler bilir. Sorun, Refika'ya sorun, Refika Hanım'a, <laughs> Arda Bey'e sorun. Gerçek şefler böyle yapar.
Sana görüldü atarlar muhtemelen.
Bana dava açmazlar umarım. Hayır, açmazlar diye umuyorum. Çünkü ben ikisini de çok seviyorum. Yemek tariflerini de beğeniyorum. Onlar kadar güzel olduğunda <laughs> belki de daha iyi. <laughs> Ben neler diyorum ya, canımı susadım herhalde, şaka şaka.
İnşallah bozacaksın onu.
Tamam, galiba oldu.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Fırın bozulursa gerçekten bu benim çok güzel.
Bence bu kaçırılmış ve sarılmış adam gibi duruyor. Gerçekten mumya hariç her şeye benzettim ben.
Polisi arayın.
Bunlar hazır, ben bunları atıyorum.
Hadi at bakayım. Sonucunu çok merak ediyorum.
Ben de.
Gerçek Cadılar Bayramı'nda ben senden bir kabak oymanı isteyeceğim.
Kocaman bir kabak koyup ne yapacağız?
Bir şekilde.
Kabak çorbası, kabak tatlısı, kabaklı börek.
Evet.
Bir sürü içerik çıktı şu an galiba. Irmak ile kabak oymada harikayım. <laughs> Şeflerin yaptığı gibi yemek yaptıktan sonra yaptığım yeri temizliyorum.
Evet, bana temizletiyor video kapatınca.
Evet. Lütfen yalanlarını kamera arkasında.
Bir de kızıyor, Nur niye temizlemedin?
Doğru, evet, biraz dağınık bırakıyor. <laughs> Şaka şaka, öyle bir şey yok.
Aa.
Her şeyi ben yapıyorum. Çünkü onun toplamasına fırsat kalmıyor. Öyle olsaydı yapardım.